Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Alper Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Ne güzel. Nerede?
Özel bir şirkette çalışıyorum.
Evet.
Onun dışında eve gidiyorum. Evimde kızım var 1 yaşında. Onunla vakit geçiriyorum.
Ay Allah bağışlasın. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki o kızınız varken başka bir şeye de vakit, değil mi?
Hiç gerek duymuyorum.
Ne gerek var?
Ondan önce sinemaya çok merakım vardı ama şu anda fırsat bulamıyoruz artık.
Evet. Ama ne gerek var canım?
Yani.
Şimdilik.
Aynen.
Büyüyünce beraber gidersiniz tekrar.
İnşallah, inşallah.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyidir. Ama bugün heyecandan ne kadarını yapabilirim bilmiyorum.
O önemli. Bugün önemli değil. Normalini sordum zaten.
Normalde iyidir.
Peki o zaman ufak ufak başlayalım mı? Bir şey söyleyin.
İzniniz olursa buradan kızıma selam söylemek istiyorum.
Tabii ki. Ay tabii.
İdil Vera'ya, Deren'e, Ceylin'e ve Tarık'a çok selamlarımı iletiyorum.
Tarık kızınız değil diye tahmin ediyorum.
Değil, o da yeğenim.
Yeğeniniz.
Yeğenim.
Ben de hepsine selam söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Anı gibi anı işte.
Sağ olun.
Büyüyünce 1 yaşında mı dediniz?
1 yaşında.
Ay maşallah. İdil mi adı?
İdil.
Tamam. İdil. Tamam, hadi bakalım. Bakalım tepki verecek mi? Tepki verirse haber verin.
Verir.
<laughs> O zaman başlıyorum.
Verir.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir hastalığı iyileştirmek ya da önlemek için kullanılan medikal madde.
İlaç.
İlaç doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Fark, ayrıntı anlamına gelen bir isim.
Harf alayım.
Tabii. Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Fark ayrıntı anlamına gelen.
Bir deneyin bir.
Saça.
Değil.
Seçe.
İyi başladınız, sonu değiştirin.
Seçi.
Seçi doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl? Kişiyle ilgili, kişinin kendi malı olan anlamlarına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Tamam. Bu benim
Şahsi.
şahsi doğru cevap. Yine beş harfli Farsça kökenli bir sözcük bakalım. Matematikte bir biçimi sınırlayan çizgilerden her biri. Bir biçimi sınırlayan çizgiler.
Bir biçim sınırlayan.
Bir biçim söyleyin.
Daire. Yamuk.
Daha köşeli bir şey söyleyin.
Köşeli, yamuk dışında dikdörtgen, kare
Heh, nesi var onların?
açısı var hepsinin.
Hayır. Çizgileri ne oluyor onların?
Hat, düz hat. Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Kenar.
Kenar doğru cevap.
Aslında çok basit ama gelmedi aklıma.
Haklısınız. Efendim 6 harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Seçimlerde oy pusulalarının atıldığı kutu.
Sandık.
Sandık doğru cevap. Yine 6 harfli Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorduk. Bazı kumaşlarda kıpırdadıkça çeşitli renklerde parlama özelliği. Nokta noktalı. Değil değil.
Alacalı yok.
İkileme gibi.
Pırıltı.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Buyursunlar. Evet. Böyle aslında bu böyle bir kelime mi var ya, biz onu şaka yapıyoruz diyeceğiniz bir şey. Çok böyle pırıltılı bir şey görünce aa ne kadar nokta noktalı deriz.
Jan, jan, jan.
Jan Jan doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli birleşik kelime soruyoruz. Sorduk bile bakın aha. Polis ya da jandarmanın içinde görev yaptığı yapı. Basit düşünün. Sınırlarda olur. Semtlerde olur.
Karakol.
Karakol doğru cevap. Alper Bey 3100 puanımız var. 1 dakika 35 saniyemiz var. 6 tane de harf alabiliriz. Puanımız çok iyi, süremiz eyvah, alacağımız harf de orta karar.
Ona göre
Ona göre artık idare edeceğiz bir şeyler.
inşallah.
Hadi bakalım. Hanımlar beyler 7 harfli ikinci aradığımız cevap için soru gelecek. Fransızca kökenli bir sıfat sormaya karar vermiş editör. Bunun da işleri. Büyük kitleler tarafından tanınan ve kabul gören anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Verelim efendim. P. Basit düşünebilirsiniz. Büyük kitleler tarafından tanınıyorsa
Bir harf daha alayım.
bir harf daha alınabilir. Ü.
Büyük kitleler tarafından tanınan ve kabul gören anlamına gelen. Bir harf daha alayım ben.
2 alın.
Popüler.
Popüler doğru cevap. 8 harflilere geçtik efendim. Arapça kökenli bir sözcük. Tek kelime cevap. Gelsin bakalım. Kişinin sahip olduğu bir şeyi yasa çerçevesinde dilediği gibi kullanabilme hakkını taşıma durumu. İki harfiniz kaldı alabilecek. Süre gidiyor.
Anayasal.
Değil. Arapça kökenli efendim.
Bir harf alayım.
Tabii. Ü.
Hürriyet.
Değil. Onun malla ilgili olanını düşünün. Taşınmaz mallarla ilgili.
Mülkiyet.
Mülkiyet doğru cevap. Yine 8 harfli ikileme gelsin bakalım nasıl sormuş sorusunu. Her şeyiyle kapsayıcı bir biçimde tamamen anlamına gelen sıfat.
Gelen bir sıfat.
20 saniyeniz kaldı.
Evet.
Böyle prensiplerine nokta nokta bağlı biridir.
Harf alayım.
Harf verdik. Son alabileceğiniz harf. Güzel de yerden geldi. Süre gidiyor. Durduk.
Her şeyle kapsayan. Maalesef bu gelmiyor aklıma bir şekilde.
Gelecek. İkileme efendim bu. Kapıları nokta nokta kapatalım. Dışarısı soğuk. Nokta nokta giyinin.
Nokta nokta.
Ah, çok da güzel ipucu verdim ya.
Sapa sağlam olmuyor.
Değil. Üşüyünce mesela nasıl giyiniyorsunuz?
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı olacaktı. Gerçekten yine kalpler kırıldı. Olacak iş değil.
Olsun, eğlenmeye geldik sonuçta.
Evet, çok haklısınız ama son düzlükte olunca ben biraz üzülüyorum ya Alper Bey. Artık 9 harflilere geçeceğiz sevgili harf severler. Efendim 9 harfli size soracağımız sorunun cevabı Fransızca kökenliymiş. Kısmen tekstilden, kısmen modada. Neye göre parçaladın sen bunu editör ya? Gelsin bakalım soru. Kimyasal bir yöntemle parlaklık verilmiş olan pamuk ipliği. Kazaklar vardır böyle.
Kimyasal bir yöntemle
Boş verin onu. Kazak vardır böyle. Nokta nokta kazak deriz. Nerelisiniz?
Ordu. Ordu yine.
Ben de Arhaviliyim. Artvin'in hemen yanındaki şehrimizin adını biliyor musunuz?
Artvin'in hemen yok, bilmiyorum o tarafları fazla.
Hiç gelmedi aklınıza. Trabzon. Bir tane daha var.
Trabzon var, Rize var.
Heh.
Rize.
Öyle ben nokta nokta Rize kazak.
Merse Rize.
Merse Rize doğru cevap.
Artık ya Alper Bey artık.
Evet. <laughs> Yani
<laughs> Vallahi tebrik ederim. Bu 4400 hiç sizlik bir puan değil. Onun da farkındayız ama ayaklarınıza sağlık. Çok güzel yarıştınız gerçekten.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Kızınıza İdil'e tekrar selam söylüyoruz. Harika bir hayatınız olur inşallah beraber.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Hanımlar beyler, Alper Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.